Afalejezen, analjezik antienflamatuar, grisomatal, soğuk algınlığı ve gripin semptomatik tedavisinde ama en önemlisi kiyotinabin antibiyotiğimiz. Tabii bu markalar <laughs> gerçek markalar değil. Bunlar bizim prodüksiyon ekibimizin markaları ama bir antibiyotiğimiz var. Bir grip tedavisi diye çıkan ilaç var. Bir de analjezik antienflamatuar. Şimdi burada bir kere antibiyotikten başlayalım isterseniz. Bu antibiyotiği, kiyotinabini siz diyorsunuz ki nezle, soğuk algınlığı, grip hangisi olursa olsun almayın mı diyorsunuz?
Almayın diyorum. E, antibiyotikler aslında e, mikrop öldürücü ilaçlardır ama virüslara etkisi yoktur. Oysa ki bizim vücudumuzda o virüslerle savaşan kendi mikroplarımız var. Burnumuzun içinde, ağzımızın içinde, hani nasıl tıpkı burun akıntısı, tıpkı öksürük gibi kendi bizi koruyacak refleks mekanizmalarımız var. İşte e, o mikroplar da o refleks mekanizmalarından bir tanesi. Antibiyotikler nerede mikrop görürse onu öldürürler. Bu arada kendi bizim savaşacak mikroplarımızı da öldürürler. O nedenle antibiyotik almak faydalı olmak şöyle dursun, zararlı da olabilir eğer nezle veya gripsek. Onun için nezle veya gripte antibiyotik almayınız diyorum.
Ama o, tabii.
Bir şey ekleyebilir miyim? Çok özür diliyorum. Eğer bir hastalığımız varsa, yaşımız altmış altmış beş üstündeyse iki kere mi düşünmemiz gerekir antibiyotik kullanımında doktor tavsiyesi dışında?
E tabii ben doktor tavsiyesi dışında da artık pek kullanamıyoruz.
Zaten almıyoruz.
Çünkü maalesef doktorlar da artık nereye ne, yani ne sebeple gidilirse gidilsin antibiyotik veriyorlar maalesef. Çoğunlukla e, böyle. Doktorunuz antibiyotik verse bile al, alırken iki defa düşünün e, diyeceğim ben. Tabii ki şimdi bakın, eğer özellikle altta yatan bir ins hastalığı varsa bir insanın, e, çok sigara içiyorsa, kronik bronşiti varsa, şeker hastalığı varsa, bu durumda grip e, zatürreye bile dönüşebilir. Ona zemin hazırlayabilir. Ama eğer, evet, yani daha doğrusu zatürreye dönüşür derken vücudun direncini o kadar kırar ki bu insanlarda.
Zatürreye bile dönüşebilir.
Eğer bir insan günde örneğin iki paket sigara içiyorsa onun solunum sistemi zaten çok kötü. Bir de grip vurduğu zaman bu solunum sistemine o akciğerler, o bronşlar zatürre mikrobuna açık hale gelirler. Koruyamazlar kendini zatürre mikrobundan. O nedenle yoğun sigara kullananlar, kronik bronşiti olanlar, akciğer hastalığı olanlar, şeker hastalığı olanlar grip durumunda daha duyarlı olmalılar. Mutlaka doktora gitmeliler grip olsa bile. Onlar ısrar etmemeliler ben antibiyotik almayacağım diye. Onlara daha da lazım, daha erken antibiyotik gerekebilir.
Çünkü çabukça başka mikroplara, zatürre başta olmak üzere mikroplara açık hale gelirler. Ee, daha yaşlı olan insanların antibiyotik kullanırken daha çok düşünmesi lazım. Onda haklısınız. Çünkü yaşlanmak organlarımızın yaşlanması demektir. Antibiyotikler de diğer bütün ilaçlar gibi karaciğer ve böbrek yoluyla vücudu terk ederler. Oradan atılırlar. Ee, karaciğer ve böbrek de yaşlanmış olur e, yaşlı insanlarda. Dolayısıyla vücutta birikir antibiyotik ve zararlı etkileri ortaya çıkmaya başlar. Hem daha dikkatli kullanmalılar hem de daha düşük dozda kullanmaya çalışmalılar. O doğru.
Peki hocam ben şimdi hem yirmi yedi senelik hekim hem de sizin talebeniz olarak çok ciddi, çok içten bir soru soruyorum.
Ne mutlu bana.
Ee, grip tedavisi ilaçları var. Grip ilaçları var. Grip ilaçlarını ben e, bugüne kadar çok anlayamadım. Sadece grip ilaçlarının uyuttuğunu gördüm. Yani insanı böyle bir sakinleştiriyor, böyle bir gidiyorsun. Bunun dışında bir etkisini görüyorum. Nedir grip ilacı, ne zaman alınmalı?
Aytuğ çok haklısın. Ben de anlayamadım doğrusu.
E siz anlamadıysanız benim anlamamam çok normal zaten.
İyi de izleyicimiz nasıl anlayacak o zaman? Bu durumda daha da vahim.
Yani e, yani ben öğrenemedim, anlayamadım demek çünkü ben de bilmediğim için öğretemedim, anlayam, anlatamadım demektir. Grip ilaçlarının içerisinde hakikaten e, ne vardır içerisinde? Bir, ateş düşürücü vardır. Tamam. İki, e, antihistaminik dediğimiz ilaçlar vardır ki daha çok alerjik nezleye karşı etkili olabilirler. Bahar nezlesinde örneğin antihistaminik kullanılabilir. Doğru. Ama bunların içerisindeki antihistaminin mikrobik olan, virüsle meydana gelen e, rahatsızlık, nezle üzerine, grip üzerine hiçbir etkisi yok. Ama yan etkisi var. Antihistaminikler insanı uyuturlar. O nedenle uyku veriyor. Ha, bir de üstüne ne ekliyorlar? Uyuyan insanı uyandıralım diye artı kafein var içlerinde genellikle. E, bu tabii ki canlandırma ve kendini insanı daha iyi hissetmesini sağlayacak bir şey. Ama dikkat, kafein kalp üzerine zararlı etki yapabilir. Solunum sistemine zararlı etki yapabilir. Taşikardi yapabilir, kalbi hızlandırabilir. O nedenle de aslında grisomatal gibi soğuk algınlığı ve gripin semptomatik tedavisinde diye bir şey yazıyorsa bir ilacın üstünde almamanızı öneririm. Direkt olarak içerisinde antipiretik dediğimiz ateş düşürücü, analjezik dediğimiz ağrı kesici özellikleri olan, yani içinde şuna bakınız, parasetamol olsun. Pa- sadece parasetamol içeren ilaçlar, saf parasetamol içeren ilaçlar güvenlidir, mideye dokunmaz, E, günde iki buçuk üç grama kadar alınabilir. Daha fazlası hakikaten karaciğere dokunur.
Çocuklarda ve hamilelerde de kullanılabilir.
Üstelik.
Evet.
O nedenle nezlede, gripte ilacımız parasetamoldür. Etken maddesi bu. O kadar. Ek olarak kafeinmiş, antihistaminikmiş almanın yararı yok, zararı olabilir.
Peki bir de çok kullanılan analjezik antienflamatuar dediğimiz ilaçlar var. Ee, bu antienflamatuara kısa bir vurgu yapalım isterseniz.
Çok doğru. Şimdi demin dedim ki parasetamol analjezik yani ağrı giderici, antipiretik yani ateş düşürücüdür. Bunu kullanın. Şimdi Afalejezen Plus denilen bu ilacın içerisinde analjezik yani ağrı kesici özellik var. Bütün ağrı kesiciler, bütün romatizma ilaçları aslında e, ateşle düşürürler. Ama parasetamolden daha güçlü ateş düşürücüdürler, daha güçlü ağrı kesicidirler. Dolayısıyla daha güçlü yan etkileri de vardır. Hele de bunun bir anti-enflamatuar dediğimiz romatizmada olduğu gibi iltihap giderici etkisi de var ise parasetamolden daha güçlüdür. Bu ilaçların en tipik e, örneği, prototipi aspirindir. Aspirin ağrı kesicidir, iltihap gidericidir. Bunun dışında pek çok romatizma ilacı çok güçlü ağrı kesici, çok güçlü ateş düşürücüdür. Parasetamolden daha fazla. Ama dikkat! Hemen hepsi mideye dokunur. Özellikle mide rahatsızlığı olan ki günümüzde mide rahatsızlığı olmayan insan yok gibi bir şey. Onun da mutlaka bu alışveriş merkezleriyle, bu yapay gıdalarla, bu katkı maddeleriyle çok büyük ilişkisi var. Tabii kilo problemiyle de çok ilişkisi var. Bu ilaç mutlaka mideye dokunur. Parasetamol ile eğer üç gün, bilemediniz dört gün içerisinde gripin ateşini düşürebiliyorsak buna gerek yok. Eğer üç ya da dört gün içerisinde ateşi düşüremediysek ikinci basamak bu ilaç. Hala antibiyotik değil, hala bu değil. İkinci basamak bu ilaç e, ama mide koruyucuyla beraber olmak koşuluyla. Dört günden sonra ateş hala düşmediyse gripte o zaman bir doktora gidelim.
O ateşin grip dışında başka bir sebebi olabilir çünkü.
Peki bir, bir şey soracağım. Derler ki halk arasında e, ister dinlen bir hafta, ister ilaç al bir hafta. Bunu ne için söylüyorlardı hatırlıyor musun?
Yani yedi gün ve bir hafta.
Yedi gün ve bir hafta. İlaç alırsam yedi günde iyileşiyorum. Yatarsam, dinlenirsem bir haftada.
Ee, aslında virüs hastalıklarına karşı vücudumuzun kendi savunma sistemi kadar güçlü hiçbir ilaç yok. Ee, en iyi e, iyileşme aracı, tedavi aracı iyi dinlenmedir. E, ilaçlar ancak buna yardımcı olabilir. Yani şöyle bir şey maalesef yok. Ben ilaç alayım e, ama e, gündelik işimi devam ettireyim. Sabah yedide gene yola çıkayım, metrobüse bineyim, işime gideyim. E, bütün gün çalışayım, akşamleyin tekrar ondan döneyim. Akşam evde yemek yapayım, çocukların dersleri meşgul olayım. Ama ilacı aldım ya, C vitamini ve benzeri bilmem ne, gene iyileşmiyorum. Bu mümkün değil. Tedavinin birinci aşaması istirahat etmektir. Ee, en az iki gün istirahatten kastımız ayakları uzatarak dinlenmektir. İster yatarak, ister ayakları uzatarak. Ama ayaklar uzatılacak. Yani şu anda e, bütün kan yer çekimi nedeniyle bizim ayaklarımızda. Siz otururken gene ayaklarınızda bütün gün. Oysa o kanın temizlenmesi lazım vücutta. Akciğerlerden, karaciğerden geçmesi lazım. Ama onlar yukarıda, yani kolay düzelmiyor. Ayakları uzatmak, bu, bu şekilde dinlenmek lazım. Hiçbir ilaç almadan da işte öyle ballı sütler, ıhlamurlarla falan eğer ayaklar uzatılarak dinlenilirse geçer. Grip ya da nezle, bunlardan kurtulabiliriz. Ama eğer o olmazsa e, hakikaten e, grip ilaçları alarak e, her halükarda grip düzelir ve bu süre bir haftayı geçmez. E, eğer ayakları uzatarak dinlenemiyor isek, ilaç alsanız da almasanız da yani gripin kendi kendine, vücudun kendini iyileştirme süresi maksimum bir haftadır.
Maksimum bir hafta, bir hafta yani.
Ama istirahat çok önemli.
E bir hafta.
İstirahat artı bol sıvı herhalde ve bizi hemen toparlayabilecek olanlar.
İstirahat çok önemli. Evet. İstirahat tabii ki e, hakikaten başkalarına bulaştırmama açısından da çok önemli. Başkalarını korumak için de çok önemli. E, iş yerlerinde patronlar bunu çok iyi düşünmeliler aslında. Yani o iş gücü kaybı, evet e, doğru, yani bir elemanın çalışmaması ama başka elemanların infekte olması durumunda daha fazla iş gücü e, gelecek. Yani e, hani dimyata pirince giderken evdeki bulgurdan olmamak gerektiğini düşünmeleri lazım.